Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru üzümlü kurabiye yapacağız. Bir paket margarini, bir su bardağı şeker, sarısının bir tanesini üstüne kullanacağım. Yumurtamızı koyduk. Şimdi bunu böyle şekeri eri-, eriyene kadar yağımızı yoğurduk. Yaklaşık üç buçuk su bardağı unum var. Bunu azar azar koyacağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket şeker vanil. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Bir su bardağı kuru üzüm, bir çay bardağı kırılmış badem. İsterseniz siz bir su bardağı da ekleyebilirsiniz. Şimdi hamurumuzdan yaklaşık ceviz büyüklüğü kadar alıyoruz. Şekil veriyoruz. Yağlı kağıt serdiğim tepsimize diziyoruz.
Kurabiyelerimize şekil verdik. Üstüne yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurtalarımızı sürdük. Şimdi yaklaşık yüz seksen derece fırında, önceden ısıttığım fırında yaklaşık on beş dakika pişireceğiz. Kurabiyemiz pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. İyi günler.